Ee, özellikle yaz aylarında e, bahar nezlesi veya e, tıbbi ifadesi alerjik rinit şikayetleri sıklıkla karşılaştığımız tablo. İlkbahardan başlayıp sonbahara kadar e, bu hastalar karşımıza gelebiliyorlar. Bunun dışında yine yaz döneminde egzama, atopik dermatit, alerjik hastalıklardan en sık görülenlerden bir tanesi. Bu hastaların da alevlenmeleri, özellikle terleme e, tetikleyici faktörlerden bir tanesidir, karşımıza gelebilir. Tabii e, bir diğer e, önemli hastalık grubu da yazın açık alanlara çıkmamızla birlikte böcek ısırıkları. E, bunlar içerisinde de arı alerjisi e, yine önemli bir hastalık grubu. E, bunlar e, özellikle yaz döneminde bizim sıklıkla karşılaştığımız alerjik hastalıklar. Yazın özellikle astım olan hastalar biraz daha rahattır eğer polen alerjileri yoksa, ama bu hastalıklar e, daha çok ön plana çıkarlar yaz döneminde. Bahar nezlesi e, veya alerjik rinit, alerjik nezle ya da saman nezlesi halk arasında bu şekilde de ifade edilir. Eğer polenlere alerji söz konusu ise ön planda burun şikayetleri vardır. Hastalarda özellikle sabah uyandıklarında peş peşe hapşırıklar, burun akıntısı, burun tıkanıklığı, burun kaşıntısı, bunun yanında tabii gözlerde de yine sulanma, kızarıklık, kaşıntı gibi bulgularla karşımıza gelirler. Ama bazen bu hastalarda uzun süren öksürük, geniz akıntısına bağlı, orta kulak iltihabı, düzelmeyen özellikle orta kulak iltihabı gibi bulgularla da karşımıza gelebilirler. Bu tür bulgularla karşımıza geldiğinde aslında tanı koymak çok da zor değildir. Klinik olarak tanısını bu hastaların koyabiliriz ama nedenin saptanması, altta yatan e, alerjenin, alerjiye sebep olan maddenin saptanması da önemli. Bunu da e, yapılan testlerle saptamak mümkün. Tabii e, sebeplerini bir gözden geçirecek olursak tekrar bahar nezlesini, polenler önemli sebeplerden bir tanesi ama ev tozu akarları da bahar nezlesine sebebiyet verebilir. Ancak ev tozu akarına alerji söz konusu olduğunda şikayetler böyle mevsimsel değil, yıl boyu devam eder. Hastanın şikayetleri hiç geçmez. Birçok sebep. E, küf mantarları, e, yine e, kedi köpek alerjisi, tüy alerjileri de bahar nezlesi şikayetleri yapabilir. Tedavide neler yapıyoruz? Tabii öncelikle tedavide bir şeye alerjimiz varsa ondan korunmamız gerekiyor. Ona maruz kalmamamız gerekiyor. Yaz döneminde alerji dediğimizde de polenler e, en büyük nedenler. Polenlerden peki nasıl korunabiliriz? E, polenler özellikle sabah erken saatlerde ve öğleye doğru yoğun olurlar. O nedenle biz hastalara mutlaka e, eğer dışarı çıkacaklarsa bu saatleri seçmemelerini, akşam üzeri dışarı çıkmalarını öneriyoruz. Bu saatlerde evin havalandırılmasının camların açılmadan e, yapılması, eğer camları açacak havalandıracaksak akşam üzeri yapılmasını tercih ediyoruz. Tabii eğer klima var ise havalandırma sistemi, bu daha çok tercih ettiğimiz bir yöntem.
Dışarıda dolaştığında bu hastalar, özellikle bahar mevsiminde polen alerjisi olanlar, polenler saçlarına, kıyafetlerine yapışabiliyor. Eve döndüklerinde mutlaka kıyafetlerini çıkarmaları, duş almalarını öneriyoruz. Yine dışarıda maske takılması önemli. Hem koronavirüsten koruyor bu dönemde bizi, hem de yine polen alerjisi olanlarda maskenin faydası var. Gözlük takmanın yine e, polenlerden korunmada faydası var. Polenler e, özellikle yağmurdan sonra, yağmur yağdıktan sonra azalır. Bu hastalar için uygun zaman, dışarı çıkma zamanı yağmur sonraları ve yine akşam üzerleridir. Yalnız yine de her zaman yani mümkün olduğunca ev dışı aktiviteleri azaltmalarını öneriyoruz polen döneminde. Birinci nokta bu. Mümkün olduğunca polenlerden bu şekilde korunmamız lazım. Ama tabii ne yaparsak yapalım, yani polenleri kontrol altına almak da kolay değil. E o zaman ikinci aşamada ilaç tedavisi devreye giriyor. Bu hastalarda işte burun spreyleriyle ve alerji şuruplarıyla çoğu zaman e, alerji bulgularını kontrol altına almak mümkün. Polen sezonu boyunca bu ilaçları kullanarak e, hastalık belirti ve bulgularını kontrol altına alabiliyoruz. Üçüncü bir alternatif tedavimiz ise aşı tedavisi bu hastalarda. Eğer alerji saptamış isek aşı tedavisi ile de hastaların e, uzun vadede ilaç ihtiyacını azaltmamız ve bu alerjik bulgularını engellememiz, ortaya çıkmasını engellememiz mümkün. İkinci önemli hastalık grubu egzama. Yaz döneminde yine bizim sıklıkla karşımıza gelen. Çünkü e, egzamayı tetikleyen birçok faktör var. Egzama cildin e, yapısal bir hastalığı. Genetik faktörler ve çevresel faktörler egzamanın gelişiminde rol oynuyor. En önemli problem ciltten su kaybı. Yaz dönemiyle birlikte kuruluk artıyor. Bu bir tetikleyici faktör. Yine terleme e, egzamayı tetikleyen faktörlerden. Yaz döneminde özellikle egzama son hastaların e, nemlendiricilerin çok yoğun e, ve aralıklı olarak düzenli şekilde kullanmaları gerekiyor. E, bütün hastalara öneriyoruz. Bu sadece yaz dönemine özel değil. Yünlü kıyafetler, naylon kıyafetler, sıkı kıyafetler, bunlar egzamayı tetikleyen faktörler. E, dolayısıyla egzama son hastaların daha çok pamuk kıyafetler giymesini, bol kıyafetler giymesini tercih ediyoruz. Sık banyo önemli egzaması olan hastalarda. Günlük banyo öneriyoruz ama bu şu demek değil. Her banyoda e, şampuanlanacak, sabunlanacak değil. Sadece ve sadece cildi nemlendirmek için ılık otuz üç otuz dört derece gibi bir sıcaklıkta duş alma şeklinde banyo ve sonrasında mutlaka nemlendirici egzamanın kontrolünde önemli. Stres de önemli bir faktör. Egzamayı tetikleyen e, stresi yine azaltmamız önemli. Yaz döneminde dediğim gibi e, nemlendirme e, ve cildin kuruluğunu önleme e, egzamayı kontrol altına alması için e, önemli yöntemlerden bir tanesi. Egzamada tıpkı biraz önce alerjikte söylediğim gibi birincisi eğer bir alerjimiz varsa, çünkü egzamada da alerji olabilir. Besin alerjileri egzamaya sebebiyet verebilir.
Polen alerjisi de olabilir egzaması olan hastalarda, ev tozu akarı alerjisi de olabilir. Bunlardan öncelikle korunmamız lazım. Eğer bir besin alerjisi varsa onu diyetten çıkarıyoruz. Onu tüketmemesini istiyoruz. Polenlere alerjisi varsa biraz önce söylediğimiz tedbirleri aynen egzamalı hastalarında almasını istiyoruz. Eğer ev tozu akarı alerjisi varsa ev tozu akarları özellikle rutubetli ortamı sever. E, organik maddeler içerisinde, yün gibi e, tüylü şeyler içerisinde oldukça sık bulunur. Bu hastaların evlerinde, özellikle çocukların yatak odasında e, halı, e, peluş oyuncaklar, işte yüklükler, yatak, yorgan vesaire olmamasını istiyoruz. Rutubetin giderilmesini istiyoruz. E, bir küf vesaire varsa bunların ortadan kaldırılmasını istiyoruz. Bunlara dikkat edilmesini istiyoruz. Ama her şeye rağmen egzama tekrarlayan kronik bir hastalık. Yani zaman zaman alevlenmeler gösteriyor. İşte bu alevlenmeler olduğunda da e, topikal kortizonları kullanıyoruz. E, topikal kortizonları önerdiğimizde veya duyduğunda hasta yakınları biraz endişelenebiliyorlar ama e, doğru sürede doğru ilacı doktor kontrolünde kullandığımızda egzamayı kontrol altına almak mümkün ve ciddi bir yan etki de beklenmez. Tabii burada önemli nokta bu ilaçları doktor kontrolünde kullanmak ve istenilen sürede kullanmak. Çünkü kortizonların yedi sekiz derecede güçlü, hafiften güçlüye grupları var. Biz çocuklarda hafif olanları tercih ederiz. Doğru ilacı tercih etmek için de mutlaka bu işin doktor kontrolünde yapılması lazım. Evet, bir de yaz döneminde e, önemli karşılaştığımız durumlardan bir tanesi çocuklara dışarı çıktığı için bahçeye, e, pikniğe, kıra vesaire böcek ısırıkları. E, böcek ısırıklarında yani arı kısmını birazdan daha detaylı bahsedeceğim ama böcek ısırıklarında görmüş olduğumuz şey e, çocuğun genellikle kollarında, bacaklarında, açık yerlerde, yani göğüste, e, karın bölgesinde çok fazla görmeyiz. E, önce böyle kızarıklık şeklinde başlayıp daha sonra giderek kaşıdıkça büyüyen e, büyük sivilceler şeklinde lezyonlar ortaya çıkar. Bazen bunlar tabii hassas çocuklarda daha da büyük olabilir, su toplayabilir. Burada yapacağımız şey tüm alerjiden korunma prensiplerinde olduğu gibi böcek ısırığını engelleme. Neler yapabiliriz? E İşte sinekte de bazen bu alerji olabilir. E, doğal spreyler var, sinekleri uzaklaştıran, bunlar kullanılabilir. Pikniğe gidildiğinde uzun kollu, uzun paçalı kıyafetler bu maruziyetleri azaltabilir. Böcek ısırdığında, yani bu ısırık oluştuğunda ise kullanmış olduğumuz kaşıntıyı azaltan kremler var. Bu kremlerle kaşıntıyı azaltarak, çünkü ne kadar çok kaşırsa e, lezyon, oradaki ısırık o kadar çok daha belirgin hale geliyor ve eğer yara haline gelirse iz bırakır. Yara olmadığı sürece böcek ısırıkları iz bırakmaz. O kremleri kullanabiliyoruz. Böcek ısırıkları hayatı tehdit eden şeyler değildir. Ama arı alerjisi bu farklı bir konu ve bu önemli bir konu. Eğer e, çocuğumuzu veya herhangi bir yakınımızı arı soktuğunda bayılma, kendinden geçme, nefes darlığı, hırıltı, hışıltı gibi bir durum söz konusu olmuş ise mutlaka bir alerji uzmanının görülmesi gerekir. Çünkü bu hayat tehdit eden ölümcül bir durumdur.
Ve bunun tedavisi de mümkün. E, aşı tedavisiyle e, bunu önlemek mümkün. O nedenle yani arı soktu, kabarıklık, kızarıklık oldu önemli değil. Ama arı soktuktan sonra erişkin bir hastanın tüm vücudunda kızarıklık ortaya çıktı. Arı soktuktan, soktuktan sonra kızarıklıkları oldu ama bunun yanında karın ağrısı, kusma, ishal veya artı nefes darlığı, öksürük, hırıltı veya dediğim gibi bayılma, kendinden geçme oldu. Mutlaka ama mutlaka bir doktora başvurması lazım ki bir sonraki sokmada ölümcül bir reaksiyon riski yaşamasın. Biz bu tür vakalarda aşı tedavisine başlamakla birlikte acil durumda kullanabilecekleri yanlarında bulunması gereken, onu da buradan gösterebilirim. Bu şekilde acil durumlarda kullanabileceğimiz adrenalin iğneler taşımalarını istiyoruz. Çünkü arının ne zaman nerede sokacağı belli olmaz. Orada da yine korunmayı öneriyoruz. Arıdan uzak durmayı öneriyoruz ama bunu yapmak her zaman mümkün değil. İşte o tür durumlarda bu acil iğneleri kullanmak gerekiyor. Mutlaka o yüzden eğer bunu izleyenler olursa ve yakınlarında böyle bir şey yaşanmış ve doktora başvurmamışsa mutlaka başvurmaları gerekiyor.